Ünlü hadis alimi Muhammed Avvame Hocaefendi kimdir? Halep'te 24 Ocak 1940'ta dünyaya gelen Muhammed Avvame Hocaefendi, Halep Şabaniye Medresesi'nden mezun olduktan sonra Şam Üniversitesi Şeriat Fakültesi'nde okudu. Üniversiteyi bitirdikten sonra Şabaniye Medresesi Şer'i İlimler Enstitüsü'nde hocalık yapan Avvame Hocaefendi daha sonra Suudi Arabistan'a taşındı. Avvame Hocaefendi, Medine İslam Üniversitesi ve Cidde'de Kral Abdülaziz Üniversitesi'nde dersler verdi. Ünlü Osmanlı alimi Muhammed Zahid el-Kevseri'nin ilmi çizgisini devam ettiren Avvame Hoca Efendi'yi en fazla etkileyen hocaları Şam'ın meşhur muhaddis ve müfessirlerinden Abdullah Siracüddin ve Zahid el-Kevseri'nin en meşhur talebesi Abdülfettah Ebu Gudde oldu. Avvame Hocaefendi, Medine İslam Üniversitesi'nde İlmi Araştırmalar Merkezi'ni kurduğu gibi Mısır Ezher Üniversitesi, Fas'taki Haseniye Hadis Enstitüsü, Hindistan'daki Hint İslam Fıkıh Birliği gibi akademik kuruluşlarda misafir öğretim üyesi olarak ağırlandı. Ayrıca Malezya, Endonezya, Güney Afrika ve başka ülkelerde Avvame Hoca Efendi'nin adına kurulmuş akademik araştırma merkezleri bulunmaktadır.
يا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aleykümselam.
كيف حالكم يا سيدي؟
Elhamdülillah.
الحمد لله،
Sen de iyisin.
Vefalekum ya.
الحمد لله، الحمد لله، رأيناكم بخير وعافية، الحمد لله.
Muhittin Hoca sandalye getirin. Şefik Hoca sandalye getirin.
السلام عليكم ورحمة الله.
Bu Muhittin Hoca oğlu efendim. Pehlivan diyordunuz.
Akraba. Senin bakalım. Pehlivan.
Pehlivan. <laughs> Oğul torunlar.
بوسي الشيخ، بوسي، ايوه بوسي بوسي شوي شوي، خلاص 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 خلاص. استنى شوي، استنى شوي.
Bu da torun.
بوسي الشيخ، بوسي الشيخ.
Babam Hoca'nın torunu.
هذا زاهد.
Zahid.
هي خلاص، ايوه خلاص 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 خلاص.
Tamam. Hediye.
قل له الشيخ شفيق تشرح، هذا اشترى مصحف ثمين
Medine-i Münevvere'den almış onu. Seni ben sana hediye için almış onu.
Bunu Medine-i Münevvere'den size hediye için Kur'an-ı Kerim almış. Avvame Hoca'nın torunu.
وكتب عليه إهداء للشيخ.
İyi.
كيف حالكم يا سيدي؟
İyisin inşallah.
الحمد لله، الحمد لله، رأيناكم بخير وعافية، الحمد لله. نحن في شوق كبير إليكم يا سيدي.
Sizi çok özlediğini söylüyor efendim sana.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، رأيناكم بخير وعافية وسرور.